Hem bilekle gösteriyorsunuz, hem benle gösteriyorsunuz. Elif sen dur de bakalım kimde duracak. Gözünü kapat, gözünü kapat ama.
Dur.
Yes sir. Hem bilekle gösteriyorsunuz, hem benle gösteriyorsunuz. Elif sen dur de bakalım kimde duracak. Gözünü kapat, gözünü kapat ama.
Dur.
Yes sir. Hem bilekle gösteriyorsunuz, hem benle gösteriyorsunuz. Elif sen dur de bakalım kimde duracak. Gözünü kapat, gözünü kapat ama.
Dur.
Yes sir. Hem bilekle gösteriyorsunuz, hem benle gösteriyorsunuz. Elif sen dur de bakalım kimde duracak. Gözünü kapat, gözünü kapat ama.
Dur.
Yes sir.